Bugün Granny Simulator oynayacağız. Arkadaşlar Necat çekmiş, ben çekeyim dedim de içeriğini çaldım sanmayın, o da benim çalıyor arkadaşlar. <laughs> Yani birbirimizin içeriğini çalıyoruz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane anahtar buldum. Yani şimdi bu ne lan oğlum? Tabii buradan şöyle bir gidelim. Evet, şuraya gideceğim. Aha, anahtar. Abi gene anahtar var. E'ye basalım arkadaşlar. E ile alabiliyorsunuz bunları. Hepsini E. Gene bastım. E'ye. Şunu gene alalım. E. Tamam. Arkadaşlar dışarıda bir şey var mı abi? Bir var sandım ben şurada. Ya abi. Buradan. Aa dur, mutfağa gidelim. Mutfakta şeyler vardı abi. Dur. Ee, şu şeye gelemiyor muyuz ya? Neydi? Bizim anahtarımız var ama. E, burayı açabilir miyim? Tamam, bir açtık. Hiçbir şey yokmuş burada. Seni açalım. Aha, bu ne lan? Oğlum bu ne ya? Saçma bir şey. Neyse aldık gene de. Şu ne abi? Bunlar ne? Bunları ala... Niye ses çıkarıyorsun ki? Oğlum şunu E'ye. Oğlum şu Granny ne yapıyor lan? Deli midir nedir adam? Aha! Silah mı lan bu? Bir dakika bir dakika. Silah mı bu? Lan oğlum sen beni mi öldüreceksin hey? Oğlum beni öldürmez değil mi lan bu? Silah. Bebek zıplamıyor ki. Şöyle bir iyi zıplasa diyorum. Aa, üç kere zıpladı lan. O iyi en azından. Hani bir bebek. Oğlum. Zıplamıyor ki bizimki. Burayı açmış mıydık? Yok, açmamıştık. Bunlar ne lan? Lan oğlum bunlar ne ya? Oğlum bunlar bizim ne işimize? What the f- Gelince kafasına vurabiliyor muyuz? Lan bunu niye attın? Al şunu. Al şunu geri. Oğlum bununla atıyormuşum bununla. E ile al. R ile ne yapıyoruz? Bu ne be? Böyle hızlı hızlı koşuyor. Tamam. Buradan ne çıkar?
Aha. Abi. Sandıkta olan bir yere geldik. E'ye bas. Oğlum burayı inşallah açıyoruzdur ya. Oğlum, E'ye bas. E. Aa bu ne? Bıçak mı? Ne? Oğlum bu eşyalar ne lan? Bıçak falan çıkıyor. Bir şey çıkıyor. Oğlum şunu niye bırakıyorsun? Alsana şunu. Oğlum buradan ne çıkacak acaba? Oğlum E'ye basıyorum ya. Burayı açamıyoruz. Burayı açabiliyor muyuz? Yok. Aa şu oda ne? Bir dakika, oda var. Burada bir tane. What the fuck? Geri buraya gelmişim oğlum ben. Aha bu ne lan? Biz bunu açabiliyor muyuz? Niye attın ki onu? Neyse. Oğlum aa içine bakabiliyoruz ama. Dur. Oğlum ya birader nasıl oyun bu? Bu ne lan? Oğlum açılmıyor ki. Şunu al birader. Tamam. Aa çekmeceleri açamıyoruz mu? Atma atma, aç aç. Oğlum açsana şurayı. Çekmece falan bakamıyoruz galiba ya. Ne? Aa, kapan sandım şunu var ya. Abi yok. O üsttedir, onun için alta ineceğim abi. Tek anahtar bulduğumuz zaman alabiliyoruz arkadaşlar. Şurada anahtar var gibi. Ha yoksa şeylermiş. Of. Bir dakika, üstte bir şey var. E, tamam zıpla. Oğlum zıpla lan, zıpla zıpla. Zıplayacağım bu kadar lan. Zıplasana oğlum, zıpla. Burada ne var acaba? Burada anahtar falan çıkmaz mı? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bir dakika bu ne? E. E diyorum almıyor ya. Ya da bu ya buraya gelmiştim ben ya. Oğlum şuna şunu alamıyoruz mu ya? Neyse. Şöyle üstlere gidelim abi. Bizim altta ne işimiz var ki? Hem. Ben odama gitmek istiyorum ya Gigi. Bırakın beni diyor. Aa bak burada anahtar çıkabilir abi.
Bu bunu alabiliyorsundur değil mi dostum? E onu da al ya. Onu da almıyor. Bizim adı adam. Al al al. Al direkt al, direkt al, direkt al. Direkt al. Direkt al. Direkt al şunu. Alsana şunu ya. Tutturmak lazım bunu. Evet. Bunu da aldım. Abi başka yok mu ya? Şu üstte var gibi. Sanki evet. Ha yok, üstte yokmuş. Abi atma yavrum bunu, atma. Al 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 şunu. Alsana şunu. Heh. Bu bilgisayar odası ne alaka? Üst kata geri çıkalım. Buralarda değilsin değil mi Granny? Ne? O ne yaptı bize? Şu anda biraz korktum. Biraz korktum ha. Biraz korkuttu bu beni. Ne oluyor lan? Abi biraz korktum oyundan. Aha burada ne var? Hoppa. Abi tekmeledi beni adam lan. Lan gerçek hayatta olsan senin döverdim de. Hop şöyle üstte. Bak şu üstte bir şey var abi. De. Bura Granny'nin odası. Benim değil ki. Granny aşağıda mı? Yok gibi burada. Abi. Yok gibi. Abi.
Şu anahtarı al, anahtarı. E tuşuna bas. Bunu da al. O ne lan? E'ye bas. Benim ayak seslerim mi abi? Abi nereye gideceğim? Ki şimdi ben? Abi şuradan mı ne bir yere gidiyorduk ha? O ses neydi? Ne? Beni nasıl tekmelersin sen ulan? Gel lan buraya. Seni öldürürüm lan. Gel lan buraya. Ne? What the fuck? Evet arkadaşlar. Bu oyun biraz korkutucuymuş. Yani oyun beni korkuttu biraz abi. Oyun çok korkutucuymuş. What the fuck? O sesler ne abi? Buradayız. Ben buraya gelmemişim. Al bunu. Bunu da al. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Yani umarım beğenmişsinizdir. Şu biberonu da alalım. Yok, alamayacağız. Hepinize bay bay ve görüşürüz arkadaşlar. Öptüm sizi. Yani güzel bir oyun ama korkutucu biraz da. Hepinize görüşürüz ve bay bay.